Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Yıldız. Bugün Big Bass Bonanza'dayım. Jackpot Play'deyim. Çok dipten gelmek istemiyorum. 10K'lık güzel bir kasam var. Çok dipten gelmek istemiyorum deyip ondan farmlamaya başlamam da ayrı bir olay tabii ki. <laughs> Dede beni 2 gündür üzüyor. Sen bu durumu toplarsın diye düşünüyorum. Bonanza. O stickerlarını bana bir göstersene tatlım. Ya kasa hızlı erimesin ilk başta almaz diye. 20'den bir 20'li devam ettik bakalım. Buralarda da almadığına göre sen de bir tık sıkıntısın aslında. 4 puan daha devam edeceğim. Sonra yükseleceğim derken tabii yine kendimi durduramadım. Şöyle yapalım. 9'a kadar 22.5'tan bir farmlayacağım. Buradan sonrasını 50'den yüzde alacağım. Tabii ki bunu yüzde olarak kullanmayacağım. 80'e kadar bir bekleyeceğim diyecektim. Ara ödemeni verdin. Güzelsin hayatım, devam. Hadi bakalım. Evet, 80'e kadar geldik. Şimdi 100'den 30'lu gireceğim. Yapabilirsin. 3 siktirle beni oyuna alabilirsin be. Senin de kapalı olman ayrı bir gıcık ya. Yani sırtımı yasladığım dağ gibisin normalde. Aldım. Evet dayım. Göster kendini. Harikasın Hasan. Seriye gel. Aynen böyle koca koca balıklarla gel Hasan. Şu an beni geldiğim kasayla gönderirsin bu paraya. Evet, şimdi ben işin kar kısmını görmek istiyorum. Yakala gelsin Hasan. Ver dördüncüyü de. At iki katına. Güzel güzel yapıştır. Of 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 of, burası çok iyiymiş. Hasan boş da gelsen razıyım. At iki katına, 10 spin daha ekleyelim üstüne. Canın sağ olsun, ne diyelim.
Biraz kırdın Hasan. 50'ye düşelim. Bir onlu verelim. Sonra tekrardan yükselmeye devam edelim. Bugün bayağı zorlayacak gibisin. En azından belki bir şey olmazsa bile jackpot düşer diye geldik bakalım. Nelerden medet umar hale geldik ya. Bir yerden olmazsa bir yerden diyerekten. Maksat şansımız çoğalsın. 60'tan bir onlu. Oyunun almanın üzerine totalde 35 spin geçti. Bir üçlüyü sar paketle be. 87.5'tan 30'lu. Ver o 3 sikitiri Hasan. Abi yok ya. Şöyle 100'den 10'lu. Gene kasanın yarısı gitti Hasan. Ne anladım ben bu işten? Yani niye ben büyük bir risk almadan sen bana güzel bir ödeme vermiyorsun? Abi 125. 150. Hani risk alan viski içemezdi. Bu gidişle suya muhtaç olacağız yani. Az kaldı. 175'ten 30'lu. Hasan dayım 30'lu sever Hasan dayım. Abi all-in yapmamdan hiçbir farkı yok şu an yaptığımın. Ama gram hareketliliğin yok. Bir epik ver, bir şey ver. Arkamızı bir toplayalım. Oha! Oha! Bunda da almasa bitiyorduk. Son 28 TL kala aldın. Yapış gel Hasan, yapış. Yapış gel bak, fişimizi çekecekler Hasan. Oha! 350 binlik balık var. Hasan sen neredesin?
Senin yapacağın işi ben ya. Adam gitti 350 TL'lik balığa geldi ya. 17.500'de 350 TL'lik balığa geldi. Hasan bari sekmeden gel, iki katını at Hasan. Son bir tane lan. Son bir tane ver gelsin lan. Süpersin. İşte bu. İşte bu. Hasan seri gel Hasan. Abi iki katı. Şakası yok. Gel. Çarp Hasan şu balıkları. Gene gitti 350'ye yapıştı ya. Abi şaka gibisin ya. Ruhun fakir Hasan senin. Ruhun fakir. Hadi gel artık. Of. Of. Hasan kayarken bile göremiyoruz artık seni. Tamam gel, anladık, 3 katına götürmeyeceğim de gel ödeme ver. Of. Canın sağ olsun, ne diyelim. Bu sefer artistlik yok. Bu sefer artistlik yok. Risk aldık, hala bir uzayıp bir kısalamadık. Minnak minnak karlarla kalıyoruz sürekli. Şöyle yapalım, 60'tan da bir onlu. 62.5'tan kendim onlu atacağım. Bir 15'i attık abi. Bir onlu da böyle attık. Yavaş yavaş yükseleceğiz bakalım. Ya çok yemeyeyim diye yapmıyorum aslında ama oyun alma konusunda inanılmaz zorluyor ya. Hani ara ödemeleri falan güzel olsa gene okey diyeceğim. Bak gene geldiğimiz yere geri geldik. Yok abi. Oo, güzel bir ödeme geldi. Hadi 87.5'tan devam. 10 spinde tek bir ödeme bile alamadık. Şöyle yapalım. 100'den bir 50'li gidiyormuş gibi davranalım.
Bir üçlü sarsan. Of. 50 gidiyormuş gibi davranmamıza gerek kalmadı. Bildiğiniz 50 gittik ya. 30'lu bir gittik de yani. Para ödemeleri bayağı kötü. Büyük bir ödeme vermesi lazım ki orası toplansın. Yeterince risk aldık ya. Aldın diye şu an sevinemiyorum abi. Ne ödeyeceğini bilmiyorum çünkü. Hasan sen gelmeden ödeme vermiyorlar tatlım ya. Balıklar harika. Sensiz hiçbirinin manası yok. Bir tane laf vardı ya. Benle güzelsin, bensiz kertenkele diye. Tam olarak öyle Hasan. Sensiz bu balıklar bile kertenkele. Onlar seninle güzel. Hadi yavrum. Ver gelsin Hasan. Dörde tamamlamadan gene bir cacık vermeyeceksin, anladık. Patlat bombalarını. Anca seninkiler farma destek. <laughs> Oha, burası çok iyi geldi. Geldiğimiz kasaya tekrar geri gidiyoruz abi şu an. Burada güzel bir ödeme vereceksin mi? Artık var mı öyle bir niyetin? Hasan gel beni 3 katına at be. Atmayacaksan bile gel ödeme ver. Oo, mükemmelsin Hasan. Devam bebeğim. Ver gelsin. Ver gelsin Hasan. Tek atışta voleye vurduk diye artistlik yapma. Bir de double gelsen gerçekten çok tatlı olur yalnız. Canın sağ olsun. Buradan sonrasında sana asla güvenemiyorum biliyor musun? O yüzden buradan sonrasında kaçıyorum. Kanalıma yeni gelen arkadaşlar lütfen videodan çıkmadan önce abone olmayı, bildirim sesini açık tutmayı unutmasın. Oynadığım güvenirseleri de yorumlar kısmına yapıştırıyorum. Aynı linkin içerisinde en altta Telegram kanalı mevcut. Telegram kanalına gelmek isteyen ya da canlı yayınlardan haberdar olmak isteyen arkadaşları oraya bekliyorum. Görüşürüz.